Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde doğrunun dışındaki bir noktadan dikme inmeyi öğreneceğiz. Şimdi T cetveli ile yatayda bir doğru parçası çiziyorum. Evet, yaklaşık olarak on santimetrelik bir doğru parçası çizdim. Ve bu doğru parçasının e, üzerinde herhangi bir yerde bir nokta alıyorum. Bir nokta belirliyorum. Evet, şurada bir nokta belirledim ve bu noktadan bu doğruya pergel yardımıyla dikme ineceğiz. Şimdi pergelimizi alıyoruz. İğne kısmını koyduğumuz noktaya batırıyoruz. Evet, pergelimizi batırdık ve pergelimizin açıklığını şu doğru parçasının biraz altına gelecek şekilde açıyoruz. Evet. Bakın, doğru parçasının biraz altına kadar açtım. Açtıktan sonra pergelim ile şu şekilde doğru parçasını solda ve sağda kesen bir tane yay çizdim. Evet, çizdikten sonra pergelin açıklığını bozmuyorum. Bakın, pergeli baş kısmından tutuyorum. Ayaklarından tutarsam çünkü kapanır. E, açıklık bozulur. O yüzden şimdi bu yayın doğru parçasını kestiği soldaki ve sağdaki kesişim noktalarından alt tarafa doğru yaylar çizeceğim. Öncelikle sol taraftaki kesişim noktasından batırıyorum. Evet, batırdım ve sol sağ alt tarafa doğru şu şekilde bir yay çizdim. Açıklığı bozmuyorum. Aynı şekilde sağ taraftaki kesişim noktasına pergelimi batırıyorum. Batırdıktan sonra sol alt tarafa doğru bir yay çiziyorum. Bakın, alttaki çizdiğimiz iki yay birbiriyle kesişti. Kesişim noktasını belirliyorum. Evet, kesişim noktasını belirledikten sonra bir cetvel yardımıyla yukarıdaki nokta ile bu kesişim noktasını doğru parçası ile birleştireceğiz. Tam olarak iki noktadan geçen bir doğru parçası çizeceğiz.
Evet, bu sayede doğrunun dışındaki bir noktadan pergel yardımıyla doğruya dik inmiş olduk. Şimdi kontrol edelim. T cetvelimizi yerleştirelim masamıza. Üzerine gönyemizin doksan derecelik kısmını yerleştirdik ve şu şekilde çizginin üzerine gelerek kontrol edelim. Bakın, indiğimiz dikme tam doksan derece, yani hatasız bir uygulama. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.